Ben oyunun çıkacağına dair umudumu kaybettim.
Ezberlerimiz olmadığı için Ozi azarlamaya başlayacak.
Ağlıyorum burada, gözlerim sulandı. E bu buradan uyarıyor, sen oradan uyarıyorsun. Allah.
Ya arayın şunun enerjisini ya. Al.
Devam ediyoruz anlamaya.
Bana söylediğiniz zaman söylediğiniz şeyi ben yapıyorum. Ortam çok gergin.
Hello. Ya kim olduğunu görün. Vlog. Hello.
Ben de Kerem'le
Karlar ne kadar güzel. Çok sevgisel.
Şöyle yapıyor. Şey düştü ya şöyle. Ay düştü. <laughs> Elleri de böyle. Çok heyecanlıyım açıkçası bu durum için.
Çok mutluyuz arkadaşlar. Erva'yı ve arkadaşlarını mutlaka oyunumuza bekliyoruz.
Zaten. Sana diyor. Tarhan.
Pardon, pardon kardeşim.
Kestim. Pardon. Böyle şeyler yok. Çok büyük jestlerin var. Pardon. İndir bir şöyle. Bir koy, kucağına koy, kucağına koy. Kucağına koy. Ondan sonra o devam ediyor. Artık şeye tekrar geçme yani hani.
Başka biri konuşurken sadece duruyoruz. Yani bu hepimizde var.
Hoca bize dün bu konu hakkında prova aldırmadı zaten. Dedi ki ben dedi, ne dedi ya? O anki şeyinize bakacağım dedi.
Standby'da kalmayın dedi.
Ha aynen onda dedi işte.
Ben mesela kişisel olarak onu çok şey yapıyordum. Oluyor mu şu an? Yapıyor muyum? Verdim mesela bir şey söyledim. O, o duyguyu verdim mi acaba falan diye.
Ablam sen yemeğini yesene lan. Ha.
Bitti ya sahnem. Karşıdaki konuşurken onu düşünüyorum yani saçma sapan.
Bence bir noktadan sonra artık eğlenceyi tamamen bırakıp o disipline
Yarım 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 yarım.
Tamam oğlum işte.
odaklanmak yani sizi daha iyi yapar.
Alp'in pizzasını zeytinli yapmışlar.
Ortalığı dağıtayım mı?
Ya, ya haklısın gerçekten şu an. Alp zeytinleri ayıtlıyor arkadaşlar.
I am fucking crazy.
Kimin metresi?
Sevgili Rus mankenimiz.
Evet Didem, sakın bozma. Çok iyisin Didem. Evet, evet. Tam bir starsın, evet. Ay
Merhaba arkadaşlar. Leyla'mın kostümünü aldık. Hello Leyla. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, ama bulamadık hiçbir şey ya istediğimiz gibi.
Kostüm alışverişi günü. Bulacağız, sakin ol Orhan. Kostüm alışverişi, kostüm yönetmenimiz.
Olmuyor böyle.
Evet, bulacağız iğrenç bir şey.
<laughs> Teşekkürler.
Şey.
Arkadaşlar kostüm alışverişi.
Didem bak. İğrenç.
Tamam.
Kanka bakar mısın? İğrençlik
Kanka şuna bak.
Tülün için muhteşem kombinler.
Yani Tülin onu giymez, anladın mı?
Bunu giyer abi.
Ama bunu giyer abi.
Çabuk gidelim hadi. Yetişemeyeceğiz. Kaç dakikamız kaldı kameraman?
Dış ses, dış ses.
Dış ses. Kaç dakikamız kaldı dış ses?
Tama tamına kırk yedi dakika var. Buluşma noktası çok geride ama Didem.
Yetişemeyeceğiz. Arkadaşlar. Zehra iğneliyor. Zehra gözlüğünü takmış nine gibi duruyor.
İnanıyorum. Gerçekten terzi gibi. Gerçekten.
Leyla'nın topuğu kırıldı.
Ay inanmıyorum ya.
Dekor alışverişi yapıyoruz.
Yaz kızım.
Ücreti peşin yalnız.
Ne yazayım?
Gibi. Bir, nerede içtiğini, kiminle içtiğini, üç, neden içtiğine çok dikkat edeceksin.
Ben sek içiyorum ama.
Daha çok yapacağım.
Kanka sanki bunu...
Benim oğlanı yedi.
Elimizden geldiğince pazarlığı yaptık adam.
Bizim gençlik şaka mı? Senin gavatlık şaka mı? Seninki peki? Aynı bokun lacivert. Ama ne demişler? Sıçtığın bokun arkasında dur.
Evet.
<laughs> İrem dikkat et, yorulacaksın.
Çok ağırlığı var ya.
Dikkat et, yorulacaksın İrem.
Çok yoruluyorum. Parmak kası.
Abi ayağı kırılacak bak gene, dikkat edin. Şu Alp'e bakar mısınız ya abi?
Evet, yine dekor alışverişi. Ama bu sefer <laughs> yağmura yakalandık.
Sırtımızda taşıyoruz.
Çok kötü oldu. Bu paçalarım ıslandı hep ya. Unboxing.
Hamdi Bey arıyor. Efendim Hamdi Bey? Tamam, iletiyorum. Hamdi Bey diyor ki çantaları alın, parayı bana verin.
Vay, çantalarımız. Huu! <laughs> Kanka çok estetik duruyor şu an. Günaydınlar, günaydınlar.
Başkanımız parçalıyor da.
Günaydın. Günaydın. Bugün nasıl hissediyorsunuz efendim? Nasılsınız bugün?
Evet, iyi bayramlar.
Aa, yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan kutlu.
Huu, neşe doluyor.
Sergileyelim.
Neşe doluyor insan.
Günaydın herkese.
Yes, of course.
Burayı çek.
Ne sarılacak mısın? Evet, ne yazıyor bakalım. yirmi üç Nisan. Efe'nin çantasını Slay'li.
Tam ergen çocuk.
Bir benim şey boynumlu tabanca.
Of, kaska bak.
Yanar.
Aşağı in sarılmaya. Arkadaşlar biz bugün ne yaptık? Oyunu çıkardık.
Evet arkadaşlar.
Ee, toplantıya ilk defa katılmak istiyorum. Yani bu toplantı çok iyi geçecek eminim.
Oyun sonrası kritik toplantımıza gidiyoruz.
Başardık.
Belki Sıla'ya
Efe'nin Reels saati geldi arkadaşlar. iPad Kid.
Burada yanlış para çantası var. Çantalar karıştı. Ben buradayım, gördüm. Okey. Tamam, düzeltiriz bir şekilde. Sıla orada.
Evet.
Sıla'yı gördüm. Böyle yaptım. Tamam, arkadan şu.
Sen onu Sıla'ya mı yaptın?
Arkadan böyle yaptım. Ondan sonra o sustu. Efe gel. Kanka çantalar karıştı. Ne yapacağız? Ona da arkadan ona da bir böyle çaktım.
Arkadaşlar Efe'nin yine <laughs> Instagram saati geldi. iPad Kid.
iPad boy.
Ay! Leyla'cığım, şu iğrenç mahalleden taşın artık lütfen ya. Bu mahallede yaşamak için helikopter gerek. Nasıl bir trafik bu hayatım? Sıkıntıdan manikür yaptırdım kendime.
Arkadaşlar Efe'nin yine
Nisan'ımı kutluyor. Evet.
Ne yazmış?
Efe'nin yine telefon saati geldi. Amcasından yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan bayramın. Kanka I B A N'ını atsana.
Dosun yeğeni.
Arkadaşlar reji odasını ele geçirdik şu an.
Ama bir dakika sesi gitti. Ha, geldi.
Işıkları bulun. Ay ışıkları bul çabuk.
Işıklar nereden ki? Bu değil.
Çalışıyor evet, tamam.
Işık nerede?
Işıklar şeyde değil mi? Diğer şu yanda Alp. Alp.
Hayır rejinin ışık.
Efe. Evet, Efe'nin yine Reels saati arkadaşlar.
Sizin isminiz neydi acaba?
Ne yapacaksın benim ismimi? Madem çok merak ediyorsun söyleyeyim. Benim ismim Şüküfe Şadiye Şenlen.
Çok şen hanımefendi, çok şen. Bakın benim adım da Orhan. Tanıştığıma gerçekten çok ama çok memnun oldum. Fakat... E...
Kimileri kahraman doğar, kahraman ölür. Kimileri korkak doğar, tırsak ölür. Sen kahraman mısın, tırsak mısın?
Dön.
Bak burası olmuyor.
Bak şöyle yapabilirsin. Delik.
Efe her yeri kola yaptı ya.
Böyle yapışık olacak şimdi.
Pantolonuma geldi.
O
Sana hemen.
Arkadaşlar saat on bir. Provadan çıkıyoruz İrem'le.
Maalesef çok yorgunuz.
Bugün kaçtan beri provadayız İrem?
on bir.
Sabah <laughs> on iki saattir.
Evden çıkarken kendinize üç soru soracaksınız. bir. Kostümümü aldım mı? iki. Tekstimi aldım mı? üç. Telefonumu aldım mı? Telefonu alma sebebiniz de tamamıyla vlog çekmek için, iletişim kurmak için falan değil. Aynen öyle.
Koş koş. Koş koş. Koş Bengisu koş.
Yavaş.
Ama tabii illa böyle.
Tülincim onlar sana fazla hayatım.
Ya.
Orhan Bey, paraların yarı yarıya bölüşelim bitsin bu iş. Siz de kurtulun, ben de kurtulayım. Sizi nakit nakit olmaktan.
Sen basit bir memursun. Ne yapacaksın bu kadar paraya? Şu kadar yeter sana.
Orhan Bey.
Arkadaşlar bırakın paralarımı, ben bununla birlikte Hilmi'yi de alıp gideceğim. Ben Hilmi'yi alıp gideceğim.
Arkadaşlar başrolümüz şimdi te- teşrif ettiler. Ay. Wow. Woohoo!
Bir imza alabilir miyim?
Günaydın.
Bir imza alabilir miyim?
Canım lütfen. <laughs> Arkadaşlar bugün oyunumuzun ilk gösterimi var. Ee, Tülin iyi değil. Bensu'nun enerjisi çok iyi. Bugün bana gerçekten iyi geçiyor. Ekin benim triplerimi çekmediği için rahatsızım. Ee, Cansel de iyi. Onun da enerjisi güzel.
Ben iyiyim. Süper olacak.
Şüküfe Şadiye Şenlen Hanım da gayet iyi.
<laughs> İki Tülin şu an. <laughs>
Bugün kaç hata yapacağım? İnşallah sıfır ama bir tane kabul olursa bir tane.
Kapıdan girmeyi unuttum.
Ee, Allah'ın izniyle hiç hata yapmamayı düşünüyorum. Sandalye kırılır düşerse o an gerçekten bütün bayan kimseliğimi konuşturur, sinirimi hepinizden çıkarır. Hepinizi tokatlamaya başlarım. Şimdiden özür diliyorum arkadaşlar.
Hocam bugün kaç hata bekliyorsunuz?
Bugün kusursuz bir akış bekliyorum.
Ay inşallah.
Sıfır hata.
İrem kaç hata bekliyorsun bizden?
Sizden çok hata bekliyorum bugün.
Rus mankenimiz bugün kendinden kaç hata bekliyorsun?
Büyük konuşmak istemiyorum. <laughs> Hata yok, hata yok. Kötü enerji yok.
Bugün kaç hata bekliyorsun?
Ben hatasız kul olmaz diyorum. Ama yine de hata yapmamaya çalışacağımı düşünüyorum. İnşallah. Evet. Ağzıma sok da midem, diyaframımı gör.
Şüküfe Şadiye Şenlen bugün kaç hata yapacaksın? Ee, aşkım kesinlikle sıfır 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 hata bekliyorum.
Evet patron bugün kaç hata bekliyorsun?
İnşallah sıfır ya. Kimse hata yapmasın ama yapsak da önemli değil. Nobody's perfect, tamam mı?
Ya. Tamam. Bugün kaç hata bekliyorsun kendinden?
Seyircinin takdirine bırakıyorum onu.
Meriç bugün kaç hata yapacaksın oyunda?
Benim yapacağım hata sayısı replik sayımdan daha fazla olacak.
Leyla bugün kaç hata yapacaksın oyunda?
İnşallah yapmayacağım. Allah'ım ne olur inşallah
Tülin gözü açık. Bugün kendinizden kaç hata bekliyorsunuz?
dört beş tane falan. Bugün kaç hata bekliyorsunuz?
Ben sıfır bekliyorum.
İnşallah.
Olursa da olur.
Evet.
Bugün askıyı falan bulamıyorum, gördünüz mü?
Arkadaşlar dekor hazırlığı. Dekor hazırlığı şu an. Herkes çok gergin. Şu an herkes çok gergin ve telaşlı. Ve çok büyük bir koşuşturmaca mevcut. Ee, oyunumuzu okul yönetimine sunacağız. Kulüp başkanımız ne düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Aşırı heyecanlıyım. Umarım her şeyi başarırsınız. Ben inanıyorum. Umarım heyecandan hiçbir şey unutmazsınız.
Biraz da arkayı çekelim.
Sen ne düşünüyorsun?
Hadi arkayı gezelim gelin arkadaşlar.
Sen otur açsın herhangi bir yere. Evet, burada Bengüsü bezini ayarlıyor.
Valizlerimiz valizlerimiz. Evet, mor valiz benim, unutmayın.
Şu evet, taytı gibi mor olan.
Bir otursanız e, örtü yok. Örtü orada mı?
Didem.
Polis kazası.
Hadi gezin geçin. Hoş geldin.
Burada eşyalar var, çantalar var. Birini gördüğünüz gibi bu kadar küçük ayakkabı bu da Bengisu'nundur.
Bu E, koltuğu koklamak ister misin?
böyle bir koltuğu. Yok.
<laughs> Kedi çişi kokuyor.
Ee, burada Kaan Beyler var. Kaan Bey ne?
Kaan gibi konuştu.
Bak gene ya. Silahlarınızı görebilir miyiz?
Silahlarımız burada.
Silahlar gelmiyor. Oğlum ben sabahtan beri
Ben sana, sana sesleniyorum zaten.
Biri dolu, biri dolu. Biri dolu.
Glock on dokuz seri atış özelliği var.
Wow. Wow.
Yedek kıyafetlerim
Burada İrem'imiz var. İrem.
Sahne amirimiz.
Aynen, sahne amirimiz. Didem geldi. Didem'imiz var yani.
Hayır sen
Tülay.
Oha.
Beni anons et. Beni anons et. Ben başlıyorum. Beni anons et.
Sayın başrol aktör.
Çok teşekkür ederim.
Sayın başrol Bengisu.
Kapıyı çekelim biraz. Kocamı, kocamı çeksene mi hiç? Kocamı çekin biraz da. Of, sahne ışıkları açılmış. Kapı monte ekibi. Kapı ekibi, kapıcı, kapıcılar. Aa şey, ışıkta şey var. Rümeysa var. Işıkta sevgili Rümeysa, bayan kimse. Çok iyi gözüküyor. Bir şeylere yardım ediyormuş gibi yapayım mı? Merhaba Kakula.
Ne var?
Biraz da su.
Yastığın teki yok.
Yastığın teki nerede? Koş getir.
Yastığı buldum.
Bengisu. Zaten zaten. Çok tatlı bir ortam. Evet, bayan kimse ve Rus mankenimizin giymesini bekliyoruz ve burada giyiyorlar nedense.
Aşkım böyle basma. Abdesthane böyle bir şey görmemiştir artık. Herhalde.
Arkadaşlar Didem düştü.
Ayağımı
Heyecanlandım.
Yakıyor mu? Biraz yakıyor.
Ben zaten biliyordum.
Ayakkabısı olanlar izlemesin.
Tek isteğim, bu, bu pastayla alakalı tek isteğim şu oyunun kusursuz bir şekilde çıkıp bitip gitmesi artık.
En sevdiğim tiyatro.
Ben kargayı bu yüzden kurdum zaten. İnsanlar beni sevsin. <laughs>